Herkese merhabalar. Bu bölümde yerli ve mutasyona uğramış bir M Z üç yüz bir ile beraberiz. Bu motorun base yapımı bin dokuz yüz doksan altı model Kanuni Kuralkan üretimi M Z üç yüz bir bir motosiklettir. Ülkemizin dört bir yanında saygın ve ender motosiklet ustaları her gün onlarca motosikleti sağlığına tekrar kavuşturmaktadır. İş modifiye geldiğinde M E Z ve diğer iki zamanlı motosikletlerin modifiyesi konusundaki profesörler başta Adana ve çevresi olmak üzere ülkemizde ciddi şekilde faaliyet göstermektedir. Buradaki ustaların aynı zamanda C G gibi dört zamanlı motorların modifiyesi konusunda da oldukça başarılı sonuçlar ortaya koyduklarını bilmekteyiz. İşte bizim üç yüz birlik mezimizin yarışçı kostümü de yine bu Adanalı ustalar tarafından giydirilmiştir. Aslında tam bir yarış motoru da diyemeyiz ama komütör kimliğinden de uzaklaşmış, e-racing şablonuna da tam uymayan, Street Fighter'da diyemeyiz, onlar biraz daha farklı bir kategoriye giriyor. Olsa olsa bu motor tam bir sokak yarışçısı olur. E tabi biz yasa dışı yarış falan yapmıyoruz. Motorumuzun çizgileri halen her yıl İngiltere'de yapılmakta olan M E Z yarışlarındaki motorlarla benzerlikler göstermektedir. Bunu ekrana yansıtayım sizler için. Oradan da inceleyebilirsiniz. British M Z Racing Club diye. B M Z R C adıyla Google'da ya da YouTube'da arama yaparsanız bunlarla ilgili kaynaklara ve videolara ulaşabilirsiniz. Tabii onlar motorlarında bazı kısaltmalar, eksiltmeler yaptılar. Yani motoru pist motoru haline getirebilmek için hafiflettiler. Bazı yerlerini budadılar, kısalttılar. Yani o motorlarda ağırlık yapan ne varsa hepsini kesip attılar. Ayak pekleri, kuyruk, far, stop, sinyal, işte ayaklıklar filan. Hatta sürücünün bile fazlalıklarını kısalttıklarını düşünüyoruz ama <laughs> yine de bundan emin değiliz. Motorumuzun mekanik aksam karakteristiklerine gelecek olursak motorumuzun karbüratörü standart bir bin seksen dört karbüratör. Orijinal bir bin seksen dört takmışlar. Ee, üzerindeki yazıdan da görülebiliyor. Ana gaz memesi ve iğnesiyle oynanmamış. O da standart özelliklerde. Biliyorsunuz bunlar da yüz on sekizlik diye geliyor. Aslında yüz on sekizlik meme üç yüz birlik mezi dahi besliyorsa bu iki yüz elli birlik için fazla fazla yetecektir. Karbüratör ve manifoldla ilgili herhangi bir oynama yapılmamış. Standart bir üç yüz birlik kafa var motorumuzda. Görünüm açısından alt kısmı boyanmış, üst kısmı da krom nikel kaplama yapılmış. Aynı zamanda motorumuzda standart e, Seyhan modellerde bulunan bir elektronik ateşleme sistemi mevcuttur. Fabrikasyon elektronik ateşlemesine sahiptir motorumuz. Debriyaj ve şanzımanı da yine oynanmamış arkadaşlar. Standart şanzıman ve e, debriyaj aksamına sahiptir. Elektrik tesisatı ve motorun genel mekanik tesisatı tamamen aynı olduğunu görüyoruz. Mesela benzin musluğu olsun, hava filtre aksamı olsun. Yani öyle açık hava filtresi falan da motorumuzda mevcut değil. Standart bir üç yüz birlikten olan farklarını yansıtacak olursak bu arada farklılıklar motorumuzun genel olarak görünüm parçalarının ortaya çıkıyor. Bunu yapan usta gerçekten mahir bir ustaymış. Ülkemizde böyle ustaların olması gerçekten bizim için yani son derece büyük bir şans. Görünüm parçalarından görüyorsunuz yan kapakları, işte burası şanzıman kapağı, şanzıman debriyaj kapağı, yağ pompası kapağı, silindir kafasının üst kısmı, arka salıncak, arka kampana levyesi gibi bazı parçaları nikelaj kaplama yapılmış. Motor kulağını dahi yapmış. Emme manifoldunu ve karbüratörü dahi krom kaplama yapmışlar. Aynı şekilde ön amortisör boruları, bunlar dahi krom yapılmış ve gidon ve gösterge taşıyıcı, amortisör taşıyıcı Bu aksam o dahi krom yapılmış. Standarttan biraz daha farklı olan üç yüz birlik mezin kendi deposu sökülerek yerine yüz ellilik mezin, yüz elli, E T Z yüz elli mezlerin on üç litrelik benzin deposu uygulanmış. Normalde iki yüz elli bir ve üç yüz birlik mezlerin yakıt deposu on yedi litre hacmindedir. Fakat bu yüz ellilik mezin deposu on üç litre hacminde. Geliyoruz sele kısmına. Aslında sele ve kuyruk kısmı işin en efsane bölümünü oluşturuyor. Çünkü kuyruk kısmının temel yapısında, konstrüksiyonunda herhangi bir kesme, biçme ve kaynak işlemi yapmadan Yamaha Y B R yüz yirmi beş kuyruğu uygulanmış. Yani çok ilgi çekici ve güzel bir detay. Custom bir sele yapılmış ve arkada custom bir bagaj taşıyıcı var. Bunda tamamen kaynaklı birleştirmeden oluşuyor. Tamamen el yapımı. Yine burada hayalet sinyal lambaları karşımıza çıkıyor. Buradan gördüğüm kadarıyla Anlas marka üç sıfıra on altı bir arka lastik kullanılmış. Yani arka lastik on altı inç, on sekiz inç yapmamışlar. Onu yarış versiyonlarında on sekiz inçe çıkarıldığını, ince ince tabanlı lastik uygulaması yapıldığını görüyoruz. C G'lerde falan da bunu yapıyorlar özellikle. Evet, yine yağ haznemiz krom kaplama yapılmış. Gidonumuz tamamen custom. Normalde biliyorsunuz boru gidon e, olur mezlerin gidonları. Ama bunu daha sonradan bu işin ustaları tel aksam kullanarak metal şekillendirme yaparak motorumuza custom bir gidon yapmışlar. Bunun diğer adı da yarasa gidon diye geçiyor. Ön sinyal lambaları yine custom olmuş. Egzozumuzda I S R Rus boğumu denilen bir egzoz uygulanmış. Yani tipik bir zil egzoz sesi veriyor. Silindir kafamız standart demiştik ama mezlerde normalde, yani üç yüz birlik mezlerde piston çapı yetmiş beş nokta beş milimetredir. Bu stok ölçüdür. Bizim motorumuzda bunu yetmiş yedi nokta beşe çıkarmışlar. E zaten kompresyonu gazı verince hissedebiliyorsunuz. Yani motorun çekişi oldukça güçlü ve elektronik ateşleme olmasının avantajıyla da motor daha yüksek devirlerde de güzel gaz yiyor. Yani elektronik ateşleme kesinlikle bence mezde olmazsa olmaz bir durum. Dediğim gibi bu işin üstadları Adana ve çevresinde görev yapıyor. Elektronik ateşlemeyi de en güzel o bölgelerde yapıyorlar. Motorumu elektronik ateşlemeye çevirme konusunda benim bir niyetim var, düşüncelerim var arkadaşlar. Yakın zamanda yaptırmayı düşünüyorum. Eğer sizin Adana'da gitmemi tavsiye edeceğiniz, önereceğiniz bir işletme varsa, bir usta varsa lütfen yorumlarda belirtin. İki aslanla beraberim şu anda. Tamam mı? İkisi de birbirinden kral. Şimdi aradaki yükseklik farkını görüyorsunuz motorların. Yani benim bir şey söylememe gerek yok zaten, her şey size de aksediyor. Ve ben bu bazı ölçüsel farkları somut hale getirebilmek için metreyle ölçüm yapacağım. Mesela selenin yerden yüksekliği. Standart bir mezde selenin yerden yüksekliği seksen dört, ayaklığın üstündeki hesaplamayla. Ayaklığı indirdiğimizde bu yaklaşık altı yedi santim daha düşüyor. Evet, custom mezimize geldiğimizde ölçüsü de Ayaklıkla beraber yetmiş sekiz santimetre arkadaşlar. Başlıca yükseklik farkını doğuran şeyler bu motorun ön amortisörleri biraz daha basık yani öne doğru. Ve teker boyutları da bu küçük görünümde etkili. Görüyorsunuzdur. Benim ön tekerim iki yetmiş beş on sekiz. Bu tekerin ölçüleri kaç geliyor? yetmişe doksana on altı. İnce yani, bariz bir şekilde bu belli. Genel boyutların herhangi bir fark yok. Sadece yükseklik yani oturum farkı var ve öne doğru biraz daha bu motor basık. Egzoz boyu aynı. Motorun genel uzunluğu aynı. Öğrendiğim kadarıyla da motorun şasisinde herhangi bir kesme ve kısaltma işlemi yapılmamış. Bütün basıklık olayı ön amortisörden ve tekerden kaynaklanıyor. Görünüm parçalarında farklılıklar var. Mesela gidonda. Bunun gidonunu ölçecek olursak elciklerin arasındaki açıklık yaklaşık elli santimetre. Ee, elcikler arası mesafe standart bir mezde yaklaşık yetmiş üç santim. Yani yirmi üç santimlik bir uzunluk farkı var. Hangisinin sesi daha efsane Enes? Çat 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 çat. Tabii ki de bu yani.
Patlatıyor bu.
Patlatıyor aynen. Rus boğum egzoz diyordun değil mi?
Evet abi.
Çatır çatır çalışıyor. Benimkinden biraz teneke sesi geliyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir de sıfır yüz denemesi yapacağız üç yüz birlik mezimizle. Top speed yapar mıyız?
Yapalım.
Yolun durumuna göre.
Yani.
Tamam arkadaşlar, hadi yolda görüşmek üzere.
Tam bir yarış ya. Modifiye bir M Z üç yüz bir kullandık. İncelemesini yaptık. M Z üç yüz bir gerçekten hani, e, bu motorun özelinde söylüyorum. Benim çok hoşuma gitti. Güzel gerçek. Böyle bir makineyi almayı düşünenler, bu tarz bir makineye sahip olmayı düşünenler için ben tavsiye ederim kesinlikle. Gidişi falan on numara. E, bu arada yakıt tüketiminden bahsetmedik. Onu da yorumlardan sorabilirsiniz. Enes Gürler'e bize yapmış olduğu nazik ev sahipliği için ve vermiş olduğu destekten ötürü çok teşekkür ederim. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın.